Herkesi bu video kanalına bekliyoruz. Bu video kanalı, Tanrı Kuzusu'nun göksel düğününe doğru şekilde hazırlanabilmemiz için Rabbimiz İsa Mesih ve Kutsal Bakire Meryem'den bize o zaman ve şimdi gönderilen göksel aşk mektuplarını sunuyor ve veriyor. Bugün Rabbimiz İsa Mesih'in Romanya'nın Aziz Virginia'sı aracılığıyla söylediği Tanrı sözünü sunuyoruz. Tanrı'nın ölüm konusundaki sözünün ikinci bölümünü duyuyorum. İnsanı yarattığımda onu kutsal olsun diye yarattım ama insanın iradesi farklıydı. İnsan benim irademi ve sevgimi kendisinde kabul etmediğinde, insan kendi iradesini benimser ve tanrısız kalır, insandaki Tanrı'nın isteklerinin üzerine çıkar ve insan iradesini ona yerleştirir ve kendi kendisinin efendisi olur. Bakın artık benim insana seslenmenin, insandan hesap sormanın zamanı geldi. Küreyi elimde tutuyorum ve buğdayımı ambarda, samanı da ateşe toplayarak tarlamı temizliyorum. Kutsal yazılarda, ilk gelişimden 2000 yıl sonra, herkese yaptıklarına göre vermek üzere gökten yeryüzüne tekrar geldiğim yazılıdır. Kutsal Ruh, Romanya ulusunun ortasında gökten, yeryüzü üzerinden konuşuyor, çünkü ben, Rab, Kudüs'ü yeniden seçtim. Başlangıçta kendim için bir Kudüs seçtim ve bu beni oradan uzaklaştırdı. Şimdi başka bir Kudüs'ü seçtim ama Kutsal Ruh yakalanamıyor çünkü o zamandan beri kutsal yazılarımda şöyle yazılmıştır: kısa bir süre sonra dünya artık beni görmeyecek. Ama beni göreceksin, çünkü ben hayattayım ve sen hayatta olacaksın ve benim babada olduğumu, senin bende ve benim de senin içinde olduğumu anlayacaksın. Ben her zaman yeryüzünde işlerimi onlarla birlikte yapmak için Tanrı tarafından seçilenlerin ortasındayım, çünkü ben insanlarla birlikte kutsal yazıları yerine getirdim. Çünkü onlar cennetten insanlar için yerine getirilmek üzere bırakıldılar. İlk gelişimde kurtarıcı olarak geldim, fakat beni kabul etmeyenler de yargılandılar çünkü onlar Tanrı'yı sevmediklerini, emirleri yerine getirmediklerini gösterdiler. İkinci gelişimde, yaşayanların ve ölülerin yargıcı olarak geliyorum. Ama beni şimdi bile kabul etmeyenler bununla yargılanıyor çünkü onlar Tanrı'yı sevmediklerini gösteriyorlar. 6 Temmuz 1998 tarihli Kutsal Ruh'un İnişi Bayramı'na ilişkin Tanrı sözünden alıntı, ölülerin Tanrı'nın oğlunun sesini duyacağı zaman gelecek ve geldi. Yakında, sözlerimin gövdesi geliyor ve sözü doğruluyor, tıpkı vaftizcim Yahya'nın sözünün benim Ürdün ırmağına gelişimle doğrulanması gibi, böylece vaftiz edilmeye gelenlerden önce vaftiz edilecek ve İsa tarafından itiraf edilecektim. Va, oğlu Savaot'u, babadan güvercin biçiminde gelen kutsal ruhun onayladığı sözün doğrulanmasıyla. Amin. Kutsallıklarının işleri aracılığıyla bedenleri zamanında uğruna çalıştıkları göksel evlerinde giyinmiş azizlerin sonsuz yaşamı.
Anlaşılması güç bir gizemdir. Onlar, sonsuz yaşama sahip olan azizlerimle birlikte kendileriyle geleceğime dair kehaneti yerine getirmek için birlikte geldiğim yaşayanlardır. Onların taçları benim gelişimi azizlerle birlikte karşılayacak olanlar gibi parlayacak. Bu günlerde, mezarlarda bulunanlar yemlikten benim sesimi duyuyorlar ve diriliş için hazırlanıyorlar. Bu, göklerde ve yerde yaşayanlar tarafından taçlandırılacak olan uyuyanların dirilişi, çünkü benimin sonsuz yaşamı harika bir gizemdir. Dünya üzerinde birlikte çalıştığım azizler. Vaftizci Yahya'nın konseyindeki Tanrı sözünden alıntı, 01, 20, 2000, bilge kişi kendine şu soruyu sorar, Tanrı nasıl bu kadar çok konuşabiliyor? Eğer insanlar kendi işlerini yapmak için tüm işlerimi mahvetmişlerse, ben Rab, olduğum yaratıcı olarak ortaya çıkıp çalışmayacak mıyım? 2 gün boyunca mezarda yattım ve 3. gün kalktım, çalıştım ve yeryüzünde krallığımı kurdum. Eğer insan onu benim için mahvettiyse ve daima benim için mahvediyorsa, bir yaratıcı olarak ayağa kalkıp onu geri almam gerekmez mi? 2000 yıl önce kurulan krallığımı yeniden kurmanın zamanı gelmedi mi? Tematik seçkiye bakın, cennetin krallığı görüldüğü gibi gelmiyor, ayrıca Jumpshare, Vomak, Archive, Google Drive, Scribe, PubML 5, NR. Ve yine söylüyorum, 2 gün boyunca mezardaydım. Ve 3. günde dirildim ve krallığımı kurdum. Uğruna öldüğüm yaratığın dirilişini 2000 yıl bekleyerek geçirdim, 3. bin yıl ise diriliş günü, yani Rabbin günüdür. Amin, işte asırların sırrı şudur ki, Allah katında bir gün 1000 yıl gibidir. Önümdeki bir günün 1000 yıl gibi, 1000 yılın ise tek bir gün gibi olduğu ve ben sözümde gecikmediğim, fakat insan hesabına göre uzun süre dayandığım bu sır artık gizli değil. Bütün insanların tövbe etmesini diledim. Adama zaman verdim ama adam hala başlangıçtan çok uzaktaydı ve sona ulaştı, çünkü bana dönüp dirilişi beklemek yerine ileri gitti. Bu yüzden ben Rab çok konuşuyorum. Çünkü insana konuşan ben olmayacağım gibi geliyor. 2000 yıl boyunca mezardaymış gibi sessiz kaldım ve 3. bin yıl diriliştir ve ben, benim hakkımda ve kutsal yazılarda diriliş hakkında yazıldığı gibi dirilişin başlangıcıyım. 2000 yıl, kabirde gizlendiğim 2 gün gibidir, 3. bin yıl ise, kalkıp öğrencilerime göründüğüm 3. gün gibidir. Bu benim uzun ve sonsuz konuşmamın sırrıdır, çünkü ben Rab, dünya üzerinde nefes aldım ve konuştum ve sözüm dirildi ve mezarlardakilere hayat verdi, çünkü 2000 yıl önceki sözümde yazılmıştır, mezarlardaki ölülerin Tanrı'nın oğlunun sesini duyacağı ve duyanların yaşayacağı saat geliyor.
O bu günlerde benim sözümün ve sesimin gizemidir ve bunu duyanlar çürümezlik için dirilirler ve benimle buluşmak için ölümsüzlük giydirilirler, çünkü ben gökten yeryüzüne düğünle, düğünün gerçek gizemiyle geliyorum. Yeryüzündeki insanın onu binlerce yıl boyunca günahın altına hapsetti gizemi, buna bir gizem olarak adlandırıyor ve onu düğünün gerçek gizemine benzetiyor. Düğün bedeli hayatla ödenen kurtuluştur ve başka hiçbir şey düğün değildir. Ben varım ve diriliş günü benimledir ve yaşam sözü benim ağzımdan çıkar. 2 gün kabirde kaldım ve 3. gün dirilip krallığımı kurdum. 2000 yıl bekledim ve 3. bin yıl Rabbin günüdür. Amin, amin, amin. 01, 30, 2000 tarihli Büyük Aziz Antoni'nin bayramına ilişkin Tanrı sözünden alıntı, seni arıyorum dostum, seni arıyorum ve sen seni bulmama izin vermiyorsun. Ben dünyayı senin peşinden yürüyorum ve sen artık kendini yaratan hayatı sevmiyorsun. Seni yarattığımda Tanrı ile konuşmayı senin içine koydum. Sana söz verdim ve seninle konuştum ve sen de benim gibi biliyordun ama bugün öğreniyorsun ve yeniden öğreniyorsun ve artık nasıl konuşacağını bilmiyorsun çünkü benden almıyorsun ve artık beni duymuyorsun. Senin yerine konuş. Ah, ne kadar zamandır ölüsün. Ama ben sizleri ilk tadı, sonsuz yaşamın tadını, yeniden dirilişin tadını yeniden canlandırmaya ve hissetmeye çağırıyorum. Sesimi duyuyor musun? Yeryüzündeki kullarıma, beni duymanız ve ayağa kalkıp beni beklemeniz için çağrımı yapmalarını emrediyorum. Bil ki, kabirlerdeki ölüler işitir ve dirilir. Bil ki, ben konuştuğumda göktekiler toplanıp beni dinliyorlar. Beni ve yeryüzündeki seni işit ve benden sonra adımlarını bırak ki, seni bilge kılayım, çünkü bilgeliğini benden kaybettin ve artık bana nasıl inanacağını bilmiyorsun. Seni kutsal inanç armağanından mahrum bırakan yalancı adama inanmayı öğrendin ve artık bana nasıl inanacağını bilmiyorsun ve sen bu dünyada kaçak ve yolu olmayan bir kaçaksın. Açıl ve benim senin peşinden geldiğimi, sana yeniden nefes vermek, seni yeniden kendi varlığın yapmak için geldiğimi göresin diye kalbini çalıyorum. Zihninizin sesi bana yabancı ve siz zihninizin size verdiği her şeyi yapıyorsunuz, ancak Tanrı'ya artık nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bugünkü programın sonudur. Tanrı sizi kutsasın ve sizi kutsal kalbine yakın tutsun. Amin.
Onoga koji tvori čudesa velika, Aliluja. Jer je do vijeka milost njegova. Aliluja. Koji je stvorio.